Evet, şimdi yıllar önce BİM'den aldığım, yüz otuz liraya aldığım şu aleti göstermek istiyorum. Bu aleti yüz otuz liraya almıştım. E, koltuğu ıslatıyorsunuz deterjanlı suyla. Bakın bu beyaz koltuk. Sonra şu vakum aletiyle çekiyorsunuz. Şöyle. Bakın nasıl çekiyor. Sonra çekim işi bittikten sonra tabi uzun sürüyor. Ben burada çok kısa gösterdim size. Ee, bir saat falan bir koltuğun temizliği. Şimdi çıkacak olan suya bakalım. Şimdi dökülen suya bakıyoruz. Sadece iki yastığı yıkadım daha. Beyaz koltuktan çıkan su. Araba koltuklarını yıkamak için almıştım. yüz otuz liraya almıştım BİM'den. Daha koltuğun sadece iki tane yastığını yıkadım. Evet, BİM'e, Şok'a, A yüz bire böyle ucuz halı yıkama, koltuk yıkama makineleri geliyor. Ee, bunları kaçırmayın. Çok işe yarıyor. Ben aşağı yukarı on iki on üç senedir kullanıyorum. Bozulmadı. yüz otuz liraya almıştım. Hala daha kullanıyorum. Çok güzel.